A yüz bir Aldın Aldığında sekiz Nisan fırsatlarına bir göz atalım. Toshiba elli inç televizyon dört K Android Smart L E D T V dört bin dört yüz doksan dokuz lira. Yine bir başka televizyon kırk üç inç Android Smart L E D T V Sunny'den iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Sunny tablet yedi inç ekranı üç yüz doksan dokuz T L. Yine cep telefonu fırsat fiyatı var. iki bin yüz doksan dokuz T L. yüz yirmi sekiz gigabayt T C L cep telefonu iki bin yüz doksan dokuz liralık fiyatı var. Buzdolabı fırsatları var. Altı çekmeceli derin donduruculu Sek buzdolabı bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Regal büro tipi buzdolabı sekiz yüz elli dokuz liralık fiyatı var. Değiştirilebilir kapı yönü avantajıyla. Yine Sek çamaşır makinesi var. dokuz kilogram, e, kapasiteli bin sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı var. bin devir. Bulaşık makinesinde de yine bir fırsat fiyatı bin altı yüz doksan dokuz lira. Sek marka yine. Bu sayfada küçük ev aletleri dikkat çekiyor. Başlıcalarını sizle paylaşmak istiyorum. Dikkatinizi çekenler zaten arada yavaş döndüğü için oradan da takip edebilirsiniz. Arzum'un buharlı ütüsü beş yüz otuz dokuz lira. Multi blender seti yüz doksan dokuz lira Sunny'den. Vakumlu dik süpürge, ben de bunlardan kullanıyorum. Schafer'ın yüz seksen dokuz liralık fiyatı ve biraz da gürültüsüyle komşuları <laughs> komşuların dikkatini çeken bir, e, ama güzel süpürüyor. Arzum'un tost makinesi çok kullandığım bir ürün. Ben de Arzum yok ama, e, bu tarz bir makine. Her sabah neredeyse kullandığım bir makine. iki yüz otuz dokuz liralık fiyatı var. Bunlar bana birazcık pahalı geliyor açıkçası bu fiyatlar. Bir tost makinesi için, bir ekmek ısıtma makinesi için. Türk kahvesi fiyatlarını söylemiştik. Türk kahvesi makinesi de Schafer'dan geliyor. yüz yirmi dokuz liralık fiyatıyla. Artık evdeyiz, çok oturuyoruz. Kilomuzu Felix'le ölçmek istersek ödeyeceğimiz rakamda tartıya yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Klavyeler, evde çalışanlar Philips yüz on dokuz lira. Mouse'da kırk dokuz doksan beş yine aynı markadan. Aynı markadan başka ürünler de var. Devam ediyor. Xiaomi kulaklıklar yüz yirmi dokuz lira. Yine farklı, e, teknolojik ürünlerin, disklerin bulunduğu bu bölümü takip edebilirsiniz. Bu sayfamızda da daha çok tekstil ve bebek, e, tekstil diyebileceğimiz ürünlere yer verilmiş. Bebek emzirme ve destek minderi kırk dört doksan beş. Bu önceden bildiğim bir şey benim değil. Yeni dönem herhalde anne destek ünitelerinden.
Bebek anne yanı yatağı da kırk dokuz doksan beş. Bebek pikesi on dokuz doksan beş. Bebek triko battaniye yirmi iki doksan beş. Birçok bebek ürünü çarşafıyla, battaniyesiyle, havlusuyla, pançosuyla dikkat çekiyor. Takımlar da var. Çıt çıtlı body'ler var mesela on iki doksan beş. Pijama takımları on dokuz doksan beş. Bebek hastane çıkışı yirmi dört doksan beş. Her şey düşünülmüş. Bebek penye battaniye yirmi iki doksan beş. Çok tatlı örme yelekler var. on elli fiyatları. Çıt çıtlı body'ler dokuz doksan beş. Bebek yarım kollar var. on yedi doksan beş. Yani, e, ağız mendili yedi doksan beş. Önlük on iki doksan beş. Alt ikili on yedi doksan beş. Birçok ürün var. Çoraplar var en son. Bambu çorap üçlü. Renkli gayet güzel. altı doksan beşlik, e, fiyatıyla bu sayfanın son ürünü olarak dikkat çekiyor. Yine böyle çocuklarınıza yönelik ürünler devam ediyor. Bebek telsizi yüz yirmi dokuz lira. Göğüs pompası, otomatik göğüs pompası yüz on dokuz lira. Bebeğin emme düzenini taklit ederek daha az zamanda daha fazla süt sağar. Aa, bunu evet direkt olarak anneden alıyor. Ürünü okurken anladım. Evet, burada yoğurt makinesi doksan dokuz doksan beşlik fiyatı var. Bebek I P kamera yüz otuz dokuz lira. Ortamı dinleme, canlı izleme biliyorsunuz birçok haberlerde karşımıza çıkıyor maalesef. Bebek bakıcılarıyla ilgili bazı durumlar. Onlar için önlem babında sanırım böyle bir ürün geliştir. Yani ürün geliştirilmiş dediğim şey de kamera. <laughs> Konuya biraz uzak olduğum şu an belli oluyor. Seramik mama tabakları var. Cam biberonlar var. Fiyatları on dört doksan beş. Lisanslı kapaklı cam şişeler var. Yine aynı fiyatta on dört doksan beş. Bardaklar dört doksan beş. Bebek küvetleri var elli dokuz doksan beş. Sempatik küvetler. Şeffaf su kovaları var yirmi bir doksan beş. Yani bir kova için, tam küvet için elli dokuz doksan beş ama kova için yirmi bir doksan beş biraz pahalı geldi. Çocuk basamağı var yirmi üç elli. Çocuk taburesi var on elli. Çocuk kloze, klozet adaptörü var. Kaymaz taban on dört elli. Şeffaf maşraba beş doksan beş. Biraz daha okul çağı çocukları için de ürünler var diye iddialı konuşacakken bu da o değil. Bu da anne bebek çantası. Gerçekten elli dokuz doksan beş. Buranın tamamı yine anne çocuk sayfasıymış. Orada bir çantayla okula geçiş yapmaya çalıştık ama yine okul çağı çocukları için değil bunlar. Aldın aldığında yine çocuklara yönelik okul öncesi, bu sefer çok eminim. Mama sandalyesi altmış beş lira. Katlanabilir yatak bariyeri doksan dokuz lira doksan beş kuruş. A yüz bir'de bu kadar çocuklarla çocuk öncesi, okul öncesi çocuklarla ilgili, bebeklerle ilgili ürün olduğunu gerçekten farkında değildim.
Hepsinde de bu kadar var mıdır yani? Bunu bir, bir daha alıcı gözle bakacağım. Bunları ben görmüyorum benim bulunduğum marketlerde. Oyuncak aktivite masaları var arkadaşlar, kırk dokuz doksan beş. Sesli lazımlık enteresan bir ürün, doksan dokuz doksan beş. Bunun nasıl çalıştığını veya alan varsa bunları da yorumlara yazarlarsa altlarına merak ettim. Çocuk salıncağı elli dokuz doksan beş. Çocuklar için zihin geliştirici denge kule oyunları var. Sevimli kamyon bloklu oyuncaklar var. Ee, peluş tırtıllar var. Ahşap çocuk masa sandalye takımı var. yüz dokuz doksan beş. Puzzle'lar var. on dört doksan beş çeşitleri var. Dikkat çekiyor. Çocukların beş yüz parçalık puzzle'lar var. on bir doksan beşlik fiyatları. Bu tarz ürünler çocuğun zekasını ve kişisel gelişimine katkı sunabilecek ürünler de var. sekiz raflı çok amaçlı dolap iki yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Sinbo ahşap çubuklu ayakkabılık otuz dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı var. Mutfak gereçleri var. Güveç seti on bir elli. Orta boy güveç tencere on altı doksan beş. Borcamlar evlerin vazgeçilmez hediyeleri yirmi bir doksan beş. Meyve bıçağı altılı on dört doksan beş. Desenli tabak çeşitleri var beş doksan beş ama adeti, adeti dikkat edin. Kahve fincan takımı on iki parça altmış beş lira. Valiz çeşitleri var. Boyutlarına göre fiyatları değişiyor. En büyük boyu doksan dört lira doksan beş kuruş. seksen dört doksan beş ve yetmiş dört doksan beş olarak ucuzladıkça fiyatları değişiyor. Makyaj çantası hanımların kırk dokuz doksan beşlik fiyatı var. Bay ayakkabı otuz dört doksan beş. Makyaj çantası on üç doksan beş. Biraz daha basit bir dizayn. Kilimler yirmi beş doksan beş. seksen çarpı yüz elli. Bahçeler içinde, e, pedal römorklu traktör iki yüz kırk dokuz lira ve on altı jant bisiklet üç yüz yetmiş dokuz doksan beş. Aldın aldığında yine hayırlı Ramazanlar başlığı altında indirimler var. sekiz Nisan Perşembe. İçim tam yağlı taze beyaz peynir dokuz yüz gram yirmi sekiz doksan beş. Tarabya bin iki yüz gram taze tost peyniri dilimli kırk beş doksan beş. Pınar süt beş yüz miligram altılı yirmi altı doksan beşlik fiyatı var. Kuzucu Antep'in peyniri dört yüz elli gram on dokuz doksan beş. Yörükoğlu tam yağlı süzme peynir on iki doksan beş. Torku miniki aromalı süt çeşitleri var. altı çarpı yüz seksen gram miligram on kırk beşlik fiyatı var. Bir şah tam kıvamında yoğurt bin beş yüz gram dokuz doksan beşlik fiyatı var. Bir şah yoğurdu beğendiğimi söylemiştim. Öncü domates bin altı yüz gram yirmi beş doksan beş. Galle karışık turşu üç bin gram on altı doksan beş.
Benli iki bin gram salatalık turşusu on yedi doksan beş. Ülker Petibör zamanın vazgeçilmezi dört çarpı iki yüz gramlık paketinde galiba çifte kavrulmuş. O yazmıyor, onu iddia etmeyeyim. sekiz doksan beş. Rengi koyu geldi biraz. Çizi, Ülker çizi peyniri dört çarpı yetmiş gram dört doksan beş ve Türkel salamura asma yaprağı da bin üç yüz gramı on üç doksan beş olarak satışa sunulmuş. Ve Ramazan'ın vazgeçilmezi hurma. Çerezye Medine hurma iki yüz elli gramı on altı doksan beş, üç yüz gramı Kudüs hurması on sekiz kırk beş. Farklı hurmalar ve farklı fiyatlar var. Farklı gramajlar var. Mesela Safa hurması iki yüz gram yedi doksan beş. Daha uygun olarak fiyatı dikkat çekiyor. Diğerleri biraz daha etli. Safa hurması biraz daha kuru gözüküyor buradaki görselde. Hurmaların dışında da tatlılar, tatlılara yöneleceği düşünülmüş. Tabii ki Ramazan'ın vazgeçilmezlerinden biri de tatlı. Şekerpare iki yüz elli gram üç on beş, güzel bir fiyat. Kemalpaşa tatlısı yüz kırk gram üç kırk. Tabi bunlar hazır değil. Hani, e, şerbetlenecek, yapılacak ham halde. Künefe üç kırk beş, dondurulmuş künefe. Bu ısıtılacak herhalde sadece. Şanal tepsi kadayıf dört yüz gram beş yetmiş beş. Tatlı fiyatları evet uygun gözüküyor. Kadayıf yine üç yüz gram gül kadayıfı sekiz kırk beş. Eve cevizli baklava üç yüz elli gram yirmi üç yetmiş beşlik fiyatı var. Güllaç dört yüz gram on dört kırk beş ve gül suyu dört yüz gram dört doksan beşlik fiyatıyla satışa sunulmuş. Aldın aldığında bir başka fırsat kalemi, şu an farklı ürünler, bir çatı altına toplayamayacağımız ürünler. Yudum ayçiçek yağı iki litre yüzde yirmi yedilik indirimde yirmi dokuz doksan beş. Green Village organik tavuk elli bir doksan beşten yirmi dokuz doksan beşe düşmüş. Uygun bir fiyat. Yani ciddi bir indirim. Torku tereyağı seksen üç doksan beşten bir kilogramı elli yedi doksan beşe düşmüş. Ve Torku Frame kakaolu fındık kreması bin beş yüz gramı yirmi üç doksan beşe düşmüş. dokuz kat yine klasik ürünlerden biri on dokuz doksan beş, yüzde otuz dörtlük indirim almış. Tukaş mısır on üç doksana düşmüş, yüzde otuzluk bir indirim. Torku'nun cam şalgam suyu yüzde kırkla dört elliye düşmüş. Ciddi bir indirim almış. Cino on altılı pakette yirmi beş gramdan toplamda dokuz doksan beşlik fiyatı var. Ve Of çay demlik poşet siyah çay yüzlü on iki doksan beşe düşmüş. Bu da uygun bir fiyat olarak dikkat çekiyor. Demlik paket poşet çaylar biraz tabii normal çay demlemenin dışında çok dikkat edenler için, ben siyah çay seviyorum. Ben de şimdi öyle kullandım ama tabii bir tık biraz lezzetten feragat etmek anlamına da gelebiliyor ama fiyatı da şu an için uygun gözüküyor. Dediğimiz gibi, e, kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve bizi destekleyip cesaretlendirirseniz çok seviniriz. Fiyatlar, e, böyle gözüküyor. Teşekkür ediyoruz. Sevgiler, saygılar sunuyoruz.